Merhaba arkadaşlar. İlk Türk İslam Devletlerinde kültür ve uygarlık konusuyla başlıyoruz bugünkü dersimize. Daha önce Türk İslam Devletlerinden Karahanlar, Gazneliler, işte Hindistan'da kurulanlar, Mısır'da kurulanlar, onlardan bahsetmiştik. Bugün de bu devletlerde kültür ve uygarlıktan söz edeceğiz. Şimdi kültür ve uygarlık konusuna önce devlet yönetimiyle başlayalım. Şimdi Türk İslam Devletlerinde sevgili arkadaşlar önce yöneticiler ne gibi ünvanlar alır? Mesela Karahanlılar'da Tonga, İlig, Buğra, Kara, Arslan, efendim Kadir, Kılıç, ondan sonra Tamgaçhan, Hakan, Terken gibi ünvanlar kullanırken Büyük Selçuklular'da hangi ünvanları kullanmışlar? Sultan ünvanını kullanmışlar. Sultanül Alem ünvanını kullanmışlar. Sultanül Azam ünvanını kullanmışlar. Sonra Şahanşah ünvanını, Malikül Mülük gibi ünvanları ne yapmışlar? Kullanmışlar sevgili arkadaşlar. Şimdi Türk İslam Devletleri'nde hükümdar geniş yetkilere sahiptir. Hükümdar geniş yetkilere sahiptir. Saray, hükümet, ordu ve adalet dört tane müessese var. Saray, hükümet, ordu ve adalet. Bu dört müessesenin başı da kimdir? Dört müessesenin başı da Hakan'dır. Tabii bu dört müessesenin başı olarak Hakan aynı zamanda yasama, yürütme ve yargı yetkilerini de ne yapmıştır? Kendi şahsında toplamıştır. Yasama, yürütme ve yargıyı da şahsında toplamıştır. Şimdi sultanın belli kurallar dahilinde bildirdiği emirler kanun hükmünde olup herkes itaat etmekle yükümlüdür. Yani sultanın emrine herkes itaat etmekle yükümlüdür. Şimdi bu sultanın görevleri arasında sevgili arkadaşlar ordulara kumanda etmek var. Vezirler ve yüksek rütbeli devlet görevlilerini tayin etmek, atamak var. Bunlar hükümdarın yetki ve görevleri arasındadır. Şimdi biliyorsunuz İslam öncesi Türk devletlerinde bir kut anlayışı vardı. Kut anlayışı neydi? Devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından Hakan'a verildiğine inanılmasıydı. Şimdi bu ilk Türk devletlerindeki kut anlayışı, kut inancı, Türkler İslam'ı kabul ettikten sonra da ne yapmıştır? Devam etmiştir. Tabi burada bir İslami bir anlayış kazanmıştır. Burada artık ne olmuştur kut? Allah'ın takdiri veya Allah'ın nasibi, Allah nasip etti, işte Allah takdir etti şeklinde yorumlanmıştır. Kutun belli bir hanedana verildiği anlayışı gene ne yapmıştır? Devam etmiştir. Hani demiştik ki kut kan yoluyla babadan oğula geçer. Hanedanın kanı kutsal sayılır. Onun için hanedan üyeleri ne yapılmazdı? Öldürülürken kanları dökülmezdi. Bu anlayış devam etmiş mi? Etmiş. Peki Türk İslam Devletleri'nde bu hükümdarların hakimiyet sembolleri, hükümdarlık sembolleri nelerdir? Alametleri nelerdir? Bunlardan biri ota. Neydi ota? Hükümdarın çadırı, süslü hükümdar çadırı. Örgin dediğimiz taht, kılıç, nevbet ya da davul dediğimiz, bando dediğimiz şey, tuğ.
Kür, berge, kama, kotuz, ondan sonra ordu, yay, toy, para bastırmak, hutbe okutmak, hilat, çetr, saray, menşur ve tırazdır. Bunlar da hükümdarlık sembolleri. ÖSYM'nin yaptığı sınavda sevgili arkadaşlar bu soru olarak ne yapmıştı? Karşımıza gelmişti. Hangisi Türk İslam devletlerinde hükümdarlık sembolleri arasında yer almaz gibi bir soruydu. Bunu da buradan söylemiş olalım. Şimdi hilat nedir arkadaşlar? Hilat, Abbasi halifeleri tarafından tıraz ile birlikte külahtır, kılıçtır, kemerdir, at eğer takımıdır, askeri mızıkadır, efendim bayraktır, paradır. Yani bu gibi değerli mal ve eşyaların hükümdara gönderilmesine ne diyoruz? Hilat diyoruz. Bu hilatla beraber tıraz dedik. Tıraz da gönderilir. Abbasi halifelerinin hükümdarlara gönderdikleri elbiseye de ne ad verilir? Tıraz adı verilir. Genelde sarı kırmızı renklerdedir bu gönderilen elbiseler, tırazlar sevgili arkadaşlar. Şimdi Türk İslam devletlerinde ülke hanedan ailesinin ortak malıdır. Yani veraset anlayışı burada da devam ediyor mu? Ediyor. Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. Şimdi ülke hanedan üyelerinin ortak malı anlayışı olunca hanedan üyeleri ülkenin çeşitli bölgelerine yönetici olarak gönderirler ve bu da hanedan üyeleri arasında mücadelelere yol açar. Şimdi Türk İslam devletlerinde ülke eyaletlere, eyaletler şehirlere ayrılmıştır. Hanedan üyeleri, valiler yönetimi altındaki yerleri özerk olarak yönetirler. Diyelim ki bir hanedan üyesini atadık, atıyorum Selçuklularda, gitti bir yere vali oldu. Orayı özerk yönetir. Yani iç işlerinde serbesttir, dış işlerinde de merkeze bağlıdır. Tabii kendilerine has bir idari ve askeri teşkilat oluşturabilir. Sonra bunları miras bırakabilir. Şimdi eski Türk devletlerinde ikili devlet teşkilatı vardı. İkili yönetim. Devleti ikiye bölüp yönetiyorduk. Hani ülkeyi yönetmeyi kolaylaştırmak amacıyla doğu, batı, sağ, sol, kuzey, güney şeklinde. Peki bu Türk İslam devletlerinde bu anlayış devam etmiş mi? Sevgili arkadaşlar, Türk İslam devletlerinde bu anlayışı, yani ikili teşkilat ya da ikili yönetim dediğimiz bu anlayışı bir tek kim uyguluyor? Karahanlılar uyguluyor. Karahanlılar eski Türk devlet geleneğinde olduğu gibi ikili devlet teşkilatını ne yapmıştır? Aynen uygulamıştır. Tabii sevgili arkadaşlar, bu Türk İslam devletleri arasında Büyük Selçuklu Devleti'nde devlet örgütlenmesi daha çok gelişmiş ve bunu diğer Türk İslam devletlerde Selçuklu Devleti'ni örnek almıştır. Yani daha çok hangi devlet teşkilatı örnek alınmış? Büyük Selçuklu Devleti'nin devlet örgütlenmesi örnek alınmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlar, Türk İslam devletlerinde devleti Hakan yönetirdi. Dedik ki yasamanın, yürütmenin, yargının başıydı. 4 tane müessesenin, sarayın, ordunun, hükümetin, adliyenin başıydı. Ondan sonra gelen en yetkili kişi de vezirdir.
Şimdi hükümdar adına devleti yöneten vezire Karahanlılar Yuruş unvanı vermiş. Gaznelilerde de Hace-i Buzurg, yani Farsça ifadedir. Bu Hace-i Buzurg büyük hoca anlamına gelir. Hace, hoca, Buzurg büyük demek Farsça. Büyük hoca anlamına gelir. Bu ünvanlar verilmiştir. Yuruş, Hace-i Buzurg ya da vezir. Şimdi Türk İslam devletlerinde devlet işleri nerede görüşülür? Biliyorsunuz İslamiyet'ten önce Türk devletlerinde devlet işleri genelde kurultay ya da toy adı verdiğimiz mecliste görüşülürdü. Peki Türk İslam devletlerinde devlet meseleleri nerede görüşülür? Devlet meseleleri konularına göre divan adı verilen sevgili arkadaşlar dairelerde görüşülerek karara bağlanılırdı. Yani divan, toyun kurultayın yerini ne aldı? Devlet aldı. Tabii bu divanlar bir tane değil. Bu konularına göre dedik ya divanlar var. Bu divanlar bir araya gelir ve büyük divanı meydana getirirler. Yani hükümeti meydana getirirler. Şimdi Karahanlılar'da büyük divana, divanı Ali, Gaznelilerde divanı vezaret adı verilir. Peki Büyük Selçuklular buna ne diyor? Büyük Selçuklular da buna divanı saltanat adını veriyor. Divanı Ali Karahanlılar'da, divanı vezaret Gaznelilerde, divanı saltanatta kimde? Büyük Selçuklular'da. Şimdi Büyük Selçuklular'da bu devlet işleri divanı saltanat adı verilen dedik ya, divanda kimin başkanlığında konular görüşülür, meseleler görüşülür? Vezirin başkanlığında görüşülür ve onun başkanlığında ne yapılır? Karara bağlanır sevgili arkadaşlar. Şimdi peki bu divanda kimler üyedir? Divanın üyelerinden biri Tuğrai. Bu Tuğrai ne yapar? Hükümdarın tuğrasını çeker.
Hocam bir şey soracağım.
Tabii Oğuzcum.
Bu Tuğra dediğimiz hükümdarın mührü mü?
Ha yok, bu genelde karıştırılır. Son zamanlarda genelde yüzüklerde, kolyelerde filan tuğra resmi vardır ya. O tuğra padişahın imzasıdır. Mühür başkadır, imza başkadır. Tuğra imzasıdır. Padişah değiştikçe şekli o tuğraların birbirine benzer ama padişah değiştikçe tuğra da değişir.
Anladım hocam.
Yani genel şekil olarak birbirine benzer ama her padişahın tuğrası, her hükümdarın tuğrası farklıdır. Bunu da tuğrayı çeker. Tuğra nedir arkadaşlar? Mühür değildir, imzadır. Bununla ilgili de gene ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda karşımıza soru geldi. Dedik ki divan üyelerinden biri Tuğrai'dir. Hükümdarın tuğrasını çeker. Aynı zamanda iç ve dış yazışmaları da Tuğra'yı yürütür. Müstevfi var. Müstevfi maliye ile ilgili işlere bakar. Pervaneci var. Toprakların kaydını ve dağıtımını yapar. Emiri arz var. Emir arz askerin maaş ve levazım işleriyle ilgilenir. Bir de müşrif var. Müşrif de mali ve idari işlerin teftiş ve denetlemesini yapar. Mali ve idari işlerin teftiş ve denetlemesini yapar. Müşrif adli ve askeri işlere ne yapmaz? Müdahale etmez. Onun alanı mali ve idari işlerdir. O alanlara müdahale eder. Şimdi divanlar Karahanlar'da Divan-ı Ali dedik. Hani büyük divana Karahanlar'da ne diyor? Divan-ı Ali diyor. Bu başkanı vezirdir. Devlet meseleleri burada görüşülür, kararlaştırılır. Karahanlar'da bir de Divanı Tuğra var gene. Divanı Tuğra ya da Divanı İnşa. Bu da devletin iç ve dış yazışmalarıyla ilgilenen divandır. Bunun başındaki görevliye de ne denir sevgili arkadaşlar? Tuğra'yı denir. Karahanlar'da Divanı Ali var bir, Divanı Tuğra ya da Divanı İnşa var iki. Şimdi Karahanlar'da bunun dışında Divanı İstifa var. Divanı İstifa mali işlerden sorumludur. Divanı İstifa mali işlerden sorumludur ki bu divanın başında da ne bulunur? Agıcı denilen bir görevli bulunur sevgili arkadaşlar.
Hocam bu akıcı kim?
Şimdi agıcı maliye ile ilgili görevli. Osmanlı'da mesela defterdar var ya Oğuzcum. Osmanlı'daki defterdarın Karahanlar'daki karşılığı.
Anladım.
İslamiyet'ten önce de kullanılmış. Karahanlar genelde İslamiyet'ten önceki bir takım kavramları, terimleri burada da devam ettirmişler. Onun için maliyeden sorumlu görevli ve divanı istifa denilen mali işlerden sorumlu divanın başkanı da, o divanın başında bulunan görevli de eski Türklerde de var bu uygulama, Uygurlarda filan, ona da agıcı adı verilir. Yani Osmanlı'daki defterdar diyelim buna.
Anladım.
Bunun dışında arkadaşlar divanı işraf var. Divanı işraf devletin mali ve idari işlerinin denetlendiği bir divandır ve bunun başında da müşrif adı verilen bir müşrif ya da müşrifi memalik de denir sevgili arkadaşlar. Müşrif ya da müşrifi memalik adı verilen bir görevli bulunur. Bunun dışında divanı arz ya da divanı arız var. Bu ordunun genel işlerini yürüten bir divandır ve Karahanlar'da bu divanın başında arız denilen bir görevli bulunur. Divanı arzın başındaki görevliye arız adı verilir sevgili arkadaşlar Karahanlar'da. Peki Gazneliler'de dedik ya divanı vezaret var. Büyük divan, divanı vezaret. Buna da vezir başkanlık eder. Gazneliler'de vezire ne diyorduk? Hace-i Buzurg diyorduk. Büyük hoca diyorduk. Bu divanı vezaretin başında da kim var? Hace-i Buzurg denilen vezir var. Genel idari işler, mali işler hepsi bu divanı vezarette görüşülür. Divanı Risalet var Gaznelilerde. Bu divanı Risalet iç ve dış yazışmaları yöneten divandır. Bu divanın başındaki görevliye de sahibi divanı Risalet adı verilir. Sahibi divanı Risalet. Gene Gaznelilerdeki bir diğer divan divanı İstifa. Bu devletin mali işlerine bakan bu divanın başında da müstefi var. Bu müstefi, yani Osmanlı'da defterdar dedik, şeyde ağıcı dedik, burada müstefi. Bu müstefi şeyde de var arkadaşlar, Moğollarda da var. Moğollarda da maliyeden sorumlu görevliye müstefi adı verilir. Divanı İşraf var gene Gaznelilerde. Bu da devletin gizli haber alma dairesi gibi çalışır Gaznelilerde ama devletin mali ve idari işlerinde ne yapar? Denetler. Bu divanın başında da gene ne diyoruz? Müşrif denilen, müşrif ya da müşrifi memalik denilen bir görevli var. Gene divanı arz var. Bu divanı arz gene dediğim gibi askerlik işlerinin yürütüldüğü bir divandır.
Arız dedik ya Karahanlar'da. Gaznelilerde de Emiri Arız denilen bir görevli var bu divanın başında sevgili arkadaşlar. Şimdi Büyük Selçuklar'da Divanı Ala ya da Divanı Ali denilen bir büyük divan var. Tabi bunun başında da kim var? Vezir var ve devlet meseleleri bu Divanı Ala, Divanı Ali denilen büyük divanda görüşülür sevgili arkadaşlar. Gene Selçuklularda Divanı Tuğra var Büyük Selçuklularda. Buna Divanı İnşa da denir. Bunlar devletler ve eyaletlerle ilgili yazışmaları yürüten bu divanın başındaki görevliye Münşi veya Tuğrayı adı verilir. Münşi veya Tuğrayı adı verilir. Bunlar bu münşiler ya da Tuğraylar Arapçayı ve Farsçayı çok iyi bilen kişilerdir. Yani bunlar Arapça. Çünkü Türk İslam Devletleri'nde genelde resmi dil, bilim edebiyat dili Arapça ve Farsça ağırlıklı olduğu için Karahanlılar'da Türkçeydi ama diğerlerinde Arapça ve Farsçaydı. Bunu da iyi bilmeleri gerekiyordu sevgili arkadaşlar. Divanı istifa var. Dediğim gibi bu da gene maliye ile ilgili devlet hazinesinin gelir gider dengesini onları takip eden bir divandı. Ve başında da kim bulunurdu? Müstevfi bulunurdu sevgili arkadaşlar. Divanı İşraf Selçuklulardaki bir diğer divan. Müşrif ya da müşrifi memalik'in başkanlık ettiği, devletin mali ve idari işlerinin denetlendiği bu divan Büyük Selçuklu'da da var, Gazne'de de var, Karahanlar'da da var. Divanı Arz ya da Divanı Ceyş ya da Divanı Arzül Ceyş diye geçer sevgili arkadaşlar. Divanı Arz, Divanı Ceyş ya da Divanı Arzül Ceyş şeklinde de geçen bir divan var. Bu divan askerlikle ilgili bütün işlere bakan divandır. Bu divanın başındaki görevliye de emiri arz ya da dedi ki arız denir. Arız ya da emiri arız adı verilir bu divanın başındaki görevliye. Şimdi sevgili arkadaşlar, Türk İslam Devletleri'nde dedik ya saray. Saray önemli bir yerdir. Sarayda hükümdarın resmi ve özel işlerinden sorumlu, doğrudan hükümdara bağlı birçok görevli bulunur. Ki bununla ilgili daha önceki ÖSYM sınavlarında sorular gelmişti. İşte bunlardan kimler var? Bunlara şöyle bir bakalım. Bunlardan biri alemdar. Savaşlarda alem ya da dediğimiz bayrak. Bayrak veya sancağı taşır alemdar. Savaşlarda bayrak ve sancağı taşıyan görevliye alemdar adı verilir sevgili arkadaşlar. Serhenk var. Serhenk törenlerde veya hükümdarın seyahatlerinde ne yapar? Yol düzenini sağlar. Törenlerde veya hükümdarın seyahatlerinde yol düzenini sağlayan görevliye de ne ad verilir? Serhenk adı verilir. Emiri Şikar. Şikar sevgili arkadaşlar eski dilde av demek. Emiri Şikar ise hükümdarın av işlerini düzenleyen görevlidir. Şikar av, Emiri Şikar da hükümdarın av işlerini düzenleyen görevli. Vekili Has var. Vekili Has saraya ait bütün işlerle ilgilenen görevlidir. Saraya ait bütün işlerle de kim ilgilenir? Vekili Has ilgilenir.
Bir başka görevli hansalar ya da aşçıbaşı. Sevgili arkadaşlar, malum saray mutfağı ve hükümdarın sofrasıyla ilgilenir. Hansalar ya da aşçıbaşı saray mutfağı ve hükümdarın nesiyle ilgilenir? Sofrasıyla ilgilenir. Şaraptar ya da idişçibaşı var. Şaraptar ya da idişçibaşı ziyafetlerde sevgili arkadaşlar içeceklerle ilgilenir. Abdar var. Ab eski Türkçe'de su demek. Abdar da hükümdarın temizliğiyle ilgilenen görevliye verilen addır. Candar var. Candar canını emanet etmek anlamında. Candar. Candar sarayı korumakla görevlidir. Sarayın güvenliğinden sorumludur candar. Camedar var. Camedar sevgili arkadaşlar hükümdar ve ailesinin giyecekleriyle, elbiseleriyle, kıyafetleriyle ilgilenir. Hükümdar ve ailesinin elbiseleri, kıyafetleriyle ilgilenen görevli de camedar. Çaşnigir var. Emir Çaşnigir ya da Çaşnigir diye geçer. Hükümdarın yiyecekleriyle ilgilenir. Hükümdar ne yiyecek, nasıl yiyecek ondan önce tadına bakar. Çaşnigir. Başka Emiri Ahur var. Emiri Ahur hükümdarın atlarının bakımı, terbiyesi onlarla ilgilenir. Bir diğer görevli Hacip var. Bu Hacip protokolde sevgili arkadaşlar vezirden sonra gelir ve sarayın her türlü işinden sorumludur. Yani saray protokollerini kim düzenler? Hacip düzenler. Bir de bunların başı var, baş has hacip. Hacip dediğim gibi saray protokol görevlisidir. Hükümdarla kim görüşecek, saraya kim gelecek, kim gidecek, bütün bunları, bu protokol düzenini, her şeyi ayarlayan kim? Hacip. Bir de dedik ki bunların has hacipleri var. Silahtar var. Silahtar da hükümdarın neleriyle ilgilenir arkadaşlar? Silahlarıyla ilgilenen görevlidir silahtar. Muhtesip. Daha önceki sınavlarda çıktı muhtesip. Muhtesip esnafı denetleyen ve bazı belediye işlerini yürüten görevlidir. Peki bugünkü karşılığı nedir? Zabıta. Bugün belediyelerdeki zabıta memurlarının karşılığı nedir? Muhtesiptir. Amit var. Amit şehirlerdeki mülki idareci, yani valide diyebiliriz ona. Şıhne var. Askeri vali karşılığında kullanılan bir tabirdir şıhne. Reis var. Bu reis de merkez tarafından halkın içinden seçilen ve mülki amire yardımcı olan görevli. Yani şimdi belediye başkanı filan da diyebiliriz aslında buna. Yani merkez tarafından seçiliyor, halkın içinden seçiliyor ve mülki amire yardımcı olan görevliye de ne diyoruz? Reis diyoruz. Amil var. Amil gene vergi işleriyle ilgilenen görevli de sevgili arkadaşlar amil. Bunlardan dediğim gibi şeyde soru geliyor. Amil vergi işleriyle uğraşır. Peki şimdi bir tane büyük divan vardı. Bu büyük divana bağlı bir de alt divanlar var. Dedik ki Selçuklar'da da var, Karahanlar'da. Şunu bir tekrar edelim. Büyük divana bağlı divanlardan biri divanı istifa. Kimin başkanlığında toplanırdı? Müstevfinin. Hangi işler görülürdü? Mali işler. İkincisi divanı arz. Kimin başkanlığında toplanırdı? Arz, emiri arz, arız denilen görevlinin başkanlığında toplanırdı. Askerlikle ilgili işlerden sorumluydu.
Bir başka büyük divana bağlı alt divanlardan biri Divanı İşraf'tı. Müşrif ya da müşrifi memaliğin başkanlığında toplanırdı. İdari ve mali işleri denetleyen divandı. Divanı İnşa veya Divanı Tuğra vardı. Münşi ya da Tuğrai'nin başkanlığında toplanırdı. Devletin iç ve dış yazışmaları, işte bürokratik işlerinin görüşüldüğü divandı. Divanı Tuğra veya İnşa. Bunların dışında sevgili arkadaşlar, Niyabeti Saltanat var. Şimdi Selçuklularda naibin başkanlık ettiği divan hükümdar olmadığında, hükümdar ülkede olmadığında ne yapar? Devlet işleriyle ilgilenir. Bununla ilgili de bir gene ÖSYM sınavlarının birinde bir soru gelmişti. Diyor ki Selçuklularda hükümdar ülkede olmadığında ona ait işleri yürütmekle görevli kişi kimdir? Naiptir. Sevgili arkadaşlar, sadece hükümdar ülkede olmadığında değil, bazen hükümdar çocuk yaşta olduğunda da ona ait işleri yürütmekle görevli kişi kimdir? Naiptir. Hükümdar olmadığında naibin başkanlığında toplanan divana da ne ad verilirmiş? Niyabeti saltanat adı verilirmiş. Bir diğer divan, Divanı Mezalim. Bu Divanı Mezalim sevgili arkadaşlar genelde sultanın başkanlığında toplanır. Önemli davalar, ağır siyasi suçlar görüşülür. Ayrıca zulme ve haksızlığa uğrayanların davaları da bu halkın aracılığıyla hükümdara ulaşmasını sağlarlar. Gene Selçuklularda Pervaneci tarafından kurulan bir pervaneci divanı var. Pervaneci biliyorsunuz toprakların kaydını ve dağıtımını yapan, arazilerin dağıtımından kaydından sorumlu görevlidir. O da çeşitli dönemlerde Pervaneci Divanı kurmuş, toprakların kaydıyla ilgili işlemleri yürütmüştür. Evet sevgili arkadaşlar, devlet yönetiminden bahsettik. Hükümdarın görevleri nedir? Hükümdarın hükümdarlık alametleri nedir? Devlet işleri nerelerde görüşülür? Buralarda hangi görevliler vardır? Bu büyük divana ne ad verilir ve ona bağlı alt divanlardan bahsettik. Şimdi geldik Türk İslam Devletleri'nde orduya. Önce Büyük Selçuklu ordusuna bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, Büyük Selçuklu ordusunun önemli güçlerinden biri Gulamanı Saray'dır. Gulamanı Saray, saray köleleri ya da saray muhafızları olarak da adlandırılırlar ve doğrudan kime bağlıdır? Sultana bağlıdır. Doğrudan sultana bağlı olan bu Gulamanı Saray ordusu sevgili arkadaşlar 3 ayda bir maaş alır. Bu ordu tabi piyadelerden, yani yayalardan ve süvarilerden, atlılardan oluşur. 3 ayda bir maaş alır. Onların bu 3 ayda aldıkları maaşa da biştegani adı verilir. Yani bu Gulamanı Saray Osmanlı'daki şeye benzer. Kapıkulu ordusuna benzer. Onlar da 3 ayda bir ordu alırdı, maaş alırdı o ordu. Burada da 3 ayda bir. Onların aldığı maaşa ulufe, bunların aldığı maaşa da ne diyoruz? Biştegani diyoruz.
Bunun dışında Büyük Selçuklu ordusundan önemli güçlerden biri Hassa ordusudur. Hassa ordusu ordunun savaşçı kısmını oluşturan süvari, atlı gruptur. Ve genelde bu Hassa ordusu Türklerden seçilir. Bunlar Gulamanı Saray gibi maaş almazlar. Maaş yerine iktanın gelirini alırlar. Maaş yerine ne alırlar? İkta geliri alırlar. Büyük Selçuklu ordusunun diğer bir kısmı ikta askerleri ya da sipahiler ya da sipahiyan denilen grup. İkta askerleri, sipahiler ya da sipahiyan denilen grup. Bunlar ikta sahibi melik ya da valilerin gelirleri karşılığında besledikleri atlı askerlerden oluşur. Bu Osmanlı'daki tımarlı sipahiye benzer. Yani ikta ordusu ya da sipahiler ikta sahibi melik veya valilerin gelirleri oranında besledikleri atlı askerlerden oluşan gruptur. Bunların masraflarını ikta sahibi karşılar. Bunlar maaş almazlar sevgili arkadaşlar. Osmanlı'daki dediğim gibi tımarlı sipahilere benzerler. Gene Büyük Selçuklu ordusunda eyalet askerleri var. Bu eyalet askerleri eyaletlerdeki melik veya eyalet yöneticisi, işte valinin emrindeki ordulardır. Türkmenler var gene Selçuklu ordusunda. Biliyorsunuz Oğuzların Müslüman olanlarını Müslüman olmayan Oğuzlardan ayırmak için Oğuz'un Müslüman olanına Türkmen denilmiş. Türkmenler var. Zaten devletin asli unsuru bunlardır. Türkmenler başlangıçta ordunun temelidir. Gönüllü birliklerdir ama daha sonra maaşlı, işte profesyonelleşince ordular bunlar ne yapmıştır? Daha batı sınırlarında akıncı olarak yerleştirilmiş, geri hizmetlerde kullanılmış sınıflar haline gelmiştir sevgili arkadaşlar. Demek ki Türkmenler, Müslüman olan Oğuzlara Türkmen diyorduk. Türkmenler başlangıçta ordunun temelini oluştururdu ama sonra ne oldu? Bunlar geri plana düştü. Gönüllü birlikler oldu. Sınırlardaki işte akıncı unsurlar oldular. Geri hizmetlerde kullanıldılar. Bunun dışında ne var? Bağlı devletlerin askerleri var. Yardımcı kuvvetler olarak alabiliriz bunu. Bunlar da bağlı devlet veya beyliklerin gerektiği durumlarda gönderdiği nedir arkadaşlar? Ordudur. Bunun dışında Selçuklu ordusunda mancınıkla taş atarak kale surlarına zarar veren mancınıkçılar var. Ondan sonra kale kuşatmalarında surlara tırmanmaya çalışan düşman askerlerinin üzerine yağ dökmekle görevli neftçiler adı verilen bir askeri sınıf var Selçuklularda. Peki Karahanlı ordusu. Karahanlı ordusu nasıldı arkadaşlar? Karahanlı ordusunun tamamı Türklerden oluşmuş. Ve bu ordu saray muhafızları, Hassa ordusu, devlete bağlı Türk beylikleriyle hanedan üyeleri ve valilerin emrindeki askerlerden, yani eyalet askerlerinden meydana gelmiştir. Demek ki Karahanlı ordusunda ne var? Saray muhafızları var.
Hassa ordusu var. Devlete bağlı Türk beylikleriyle hanedanlar ve valilerin emrindeki eyalet askerleri var. Ve Karahanlı ordusunun tamamı kimden oluşur arkadaşlar? Türklerden oluşur. Gazne ordusunda ne var? Gazne ordusunda gulam birlikleri var. Hani Selçuklu'da vardı ya Gulamanı Saray. Burada da ne var? Gulam birlikleri var sevgili arkadaşlar. Bunun dışında eyalet askerleri var. Ücretli askerler var. Bir de gönüllüler var. Ayrıca Gaznelilerin bir diğer özelliği Gazne ordusunda sayıları 1700'ü bulan ne var? Filler var. Gazneli ordusunda ayrıca bir de sayıları 1700'ü bulan filler var sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik Türk İslam devletlerinde ordudan bahsettik. Dedik ki Gulamanı Saray var, Has ordusu var, eyalet askerleri var, Türkmenler var, bağlı hükümet veya beylik orduları var dedik. Şimdi peki Türk devletlerinde toprak nasıl yönetilmiş? Bir de toprak yönetimine bakalım. Şimdi ilk Türk İslam devletlerinde, Türk devletlerinde de olduğu gibi toprak devletin malıdır. Yani toprak üzerinde özel mülkiyet çok fazla yoktur. Ev, bahçe, ağıl gibi emlaklar özel mülkiyete dahildir. Ama saban giren yer mülk olmaz anlayışıyla tarım arazileri, ormanlık alanlar tamamen kimindir arkadaşlar? Devletindir. Tarım arazileri, ormanlık alanlar, saban giren yer mülk olmaz anlayışıyla kime aittir? Devlete aittir. Ve devlete ait bu topraklar bazı görevler ve yapılacak işler karşılığında kişi veya kurumlara da devredilebilir, verilebilir. Ama şimdi burada diyelim ki ben Selçuklu'da öğretmenim. Maaşım karşılığında bana o toprağın gelirini verdi ama toprağın mülkiyetini bana vermiyor. Sadece kullanım hakkını ya da oradan toplanan gelirlerin bir kısmını bana veriyor. Çünkü toprağın mülkiyeti kime ait? Devlete ait. Şimdi tabii topraklar Türk İslam devletlerinde kullanım amaçlarına göre ayrılmıştır. Bunlardan biri has topraklar. Toprağın hası. Has toprakların sevgili arkadaşlar geliri kime ait? Saraya ait. Buradan elde edilen geliri saraya bırakıyoruz. İkincisi ikta topraklar. İkta topraklar geliri maaş ve hizmet karşılığı devlet görevlilerine bırakılır. Bununla ilgili bir soru gelmişti mesela. Diyor ki iktanın maaş karşılığında verildiğinin göstergesi nedir? Şimdi dedi ki ikta maaş ve hizmetleri karşılığında devlet görevlilerine. Peki nereden bileceğiz biz bunun maaş karşılığında verildiğini? İktalar rütbe ve dereceye göre verilir. Şimdi günümüzde düşünün, bir teğmenle bir general aynı maaşı mı alır? Almaz. Ya da bir asistanla profesör aynı maaşı almaz. Neye göre verilir? Rütbe ve dereceye göre. İşte ikta topraklarda Türk İslam devletlerinde neye göre verilirmiş? Rütbe ve dereceye göre. Ne karşılığı? Maaş ve hizmet karşılığı.
Bunun dışında vakıf topraklar var. Sevgili arkadaşlar, vakıf topraklar geliri sosyal hizmet amaçlı kullanılan topraklardır. Buradan elde edilen gelirler işte sosyal hizmet amaçlı, dini, ilmi şeylerde, hizmetlerde kullanılır. Cami yapılır, yol yapılır, köprü yapılır, işte yoksullara yiyecek dağıtılan aşevleri yapılır, ona göre oraya aktarılır. Bir diğer şey de has dedik, ikta dedik, vakıf. Bunlar miri arazi dediğimiz mülkiyeti devletin olan topraklardır. Bir de ne var? Mülk topraklar var. Mülkiyeti kişilere ait olan topraklar. Kişi bu topraklar üzerinde her türlü tasarruf hakkına sahiptir. Dilerse satar, dilerse devreder, miras bırakır. Ama dedik ki bunlar sınırlıdır. Neyle sınırlıdır? Ev, bahçe, ağıl gibi unsurlarla sınırlıydı. Saban giren yer mülk olmaz anlayışıyla toprağın büyük bir kısmı ekilebilen araziler ve ne demiştik? Ormanlar. Kimindi arkadaşlar? Ormanlar devletin malıydı. Evet sevgili arkadaşlar, bugün bu dersimizi şimdilik burada noktalıyoruz. Türk İslam Devletleri'nde kültür ve uygarlık faslına bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.